Benim bakınca ben bak. hey, hey. ben, ben, ben. <laughs> ne bak. <el> <laughs> bu Ben kahvaltı hazırlama ya, bu da odadaydın. Bir aldı? Geldim, bilemedim. Sıcak su çekti. O şekilde hemen acil ettik. <laughs> Oradan buraya geldi. sağ olsun çok ilgileniyorlar, bakıyorlar. Yani iyiye gidiyor. <laughs> sağ olsun helikopterdeki çalışan, yani sağlık çalışanı çok ilgilenmiş. Çok teşekkür ediyorum herkese. <laughs> Hadi bay bay dedin. <laughs> Bay bay yapalım amcalara. Hadi <laughs> bay bay yapalım. Hadi. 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 <gülüyor> bay bay. <gülüyor> Hadi tamam. Bay bay. Bay bay. Hastanın hayati tehlikesi yok. E, cerrahi bir tedavi de düşünüyoruz. Genel pansuman tedbirleriyle iyileşeceğini düşünüyoruz. Yanık tedavi uzun süreçte olduğu için şu anda gözlem altında. Hastanın e, yüz ve boyun bölgesinde, e, göğsünün ön kısmında yüzde %8 e, ikinci derece derin ve yüzey yanıkları vardı. Biz ilk geldiğinde hastayı karşıladık, hidroterapi odasını aldık, pansumanlarını falan yaptık. Şu anda tedavisi devam ediyor. E, ee, tehlikesi yok. Gayet güzel. Yanık uzun dönemli tedavi olduğu için en aşağı bir iki hafta bizde kalır. Daha sonra gözlemleyerek hastayı çıkaracağız. Hastamız Beril, 16 aylık bebeğimiz. Afyon Sandıklı'da suyla yanmayla baş boyun bölgesi yanı sebebiyle ee, helikopter ambulansla hastanemiz yanık merkezine sevki yapıldı. E, ee, hemşire hanımlarımız, doktorlarımız özel eğitimli e, Çağlar Bey ve Sami Bey yanık sertifikasyonlu hemşire hanımlarımızın hepsi öncesinde de yanık eğitimi almış hemşire hanımlar. Ee, buraya gelen anestezi ekibi e, işte ağrısız işlemler yapılsın. Eğitimli bu konuyu bilen insanlar. Hani yanık merkezi e, hakikaten özel bir iş ekip de sağ olsun güne kadar e, başarıyla gerçekleştiriyor. Teşekkürler hocam.